Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Adak kurban görmek ve kesmek ne demektir? Rüyada adak adamak. Rüya sahibinin en çok istediği bir konu hakkında yardım beklediğine işaret eder. Rüyada kişi bir şeyler adadığını görmesi, hayırlı işler yapacağına, kişinin hayatında önemli olaylar olacağına delalettir. Rüyada adak olan kurban eti yediğini görmek, birisi hakkında kötü şeyler söyleneceğine, söylediğine ya da söyleyeceğinize işaret eder. Rüyada adak eti dağıttığını görmek, günahlarınızın bağışlanacağına işaret eder. Adak görmenin anlamı nedir? Rüyada adak adadığını gören kimse bir sorun çözmek için başkasından yardım beklemektedir. Yani kendi çabasıyla durumu düzeltemeyeceğine inanır. Ama biraz çaba gösterirse çözecektir demektir. Rüyada bir şey adamak veya şart koşmak buna başka türlü bir sözü yerine getirmek anlamına gelir. Korkulardan kurtulmaya, fayda ve menfaatlerden kurtulmaya veya oruç tutmaya işaret eder. Başka mesela bir işi yarıda bırakmışsa onu tamamlayacağı anlamına da gelir. Rüyada başka bir kişinin adak adadığını görmek. O kişinin ticari gelişmelerinde başarılı olacağına ve kısa sürede kendi şirketini kuracağına işaret eder. Bir kimsenin rüyasında adak keçi görmesi veya keçiyi kurban ettiğini görmesi rüyayı gören kişinin kısa sürede o mülkün sahibi olacağına yorumlanır. Rüyada adaklık kurban kesmek. Rüyada adaklık kurban kesmek iyi şanslar getirecek rüyalardandır. Rüya gören kişinin hanesinin bolluk ve bereket içinde olacağına, mutlu ve huzurlu bir hayat yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibi kalbini açık tutmalı, ferah tutmalı ve doğru yoldan ayrılmamalıdır. Sakin kalırsa işlerinin hayırlara vesile olacağına rivayet edilir. Rüyada adaklı kurban kestiğini görmek, kişinin ticari hayatında yorulacağına fakat mal ve mülk sahibi olacağına delalettir. Rüyada adaklı kurban kesmek kişinin evinin huzurlu olacağına da delalettir. Rüyada rüya sahibinin rüyasında adaklık deve kurban ettiğini görmek kişinin hayatında köklü değişikliklerin olabileceğine ve bu değişikliğin herkes için hayırlı olacağına işaret eder. Bir kimsenin rüyasında bir başkasının kurban kestiğini görmesi, rüya sahibinin karşısına hayırlı ve kazançlı işlerin çıkacağına işaret eder. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı